Bu yol dikene karışmış bir gül bahçesi. Yürüyen bilir, bekleyen değil. Gecenin sustuğu yerde umutlar konuşur. Söz değil, niyet kavuşur, kalp anlaşır. Kimisi gölge eder yoluna, kimisi omuz verir ağırlığına. Ama hakikat şudur ki: Yolun sahibini yolun kendisi seçer sonunda. Sabır, yüreğin en sessiz çığlığıdır. Gayret, kaderin kapısını açan anahtar. Dert değil bize yük olan, dert yanlış kalplerde oyalanan bahaneler. Ve bil ki, iyi niyetle çıkılan her yol, en sonunda sahibini alnının akıyla yazar tarihe. Çünkü hakkın olduğu yerde hiçbir hesap boşa yazılmaz. Hiçbir emek zayi olmaz. Yürürsün, görünmez rüzgarlar arkanı toplar. Konuşmazsın ama sesin gönüllerde yankı bulur. Ve bir gün dönüp baktığında anlarsın: Ben değilim büyüyen, yol büyümüş de beni içine almış.